Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Çağan. Yepyeni bir Türkiye-Çekya maçına hepiniz hoş geldiniz. Abone olup like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Hemen videoya geçelim. Arkadaşlar muhtemel 11'imiz ekranda: Uğurcan, Ferdi, Meri, Ahmetcan. Normalde Samet olması lazım ama Samet oyunda olmadığı için Ahmetcan'ı almak istedim. Mert Müldür, Kaan Ayhan, İsmail Yüksek, Hakan Çalhanoğlu, Kenan Yıldız, Arda Güler ve Forvet'te de Barış Alper oynayacak. İlk öncelikle top açılımı yapacağım. Haftanın takımından ücretsiz hakkımız var. Top açılımı yapacağız. Tümünü gör diyelim. Musiala, Barella, Oblak, Gakpo, Stones. İyiymiş, ben beğendim. Şuradan çıkmak istiyorum ve ücretsiz hakkımızı da kullanmak istiyorum. Ücretsize basıyoruz, bakalım buradan kim gelecek, çok merak ediyorum. Dönsün toplar dönsün. Evet, ekranımız gelsin. Döne döne geliyor. Kim geliyor bakalım. Korktum ama patlamadı. Dümdüz yemyeşil yandı etrafı. Kim geldi? Ve Barella. Barella çıkıyor. 18 numaralı formasıyla İtalyan orta saha Barella çıkıyor. 95'lik G. Hoş geldin diyoruz takımımıza. Atla diyelim. İşte eşleştirme geldi. Çekya Türkiye. Kadromuz onlardan daha iyi. Bizim kadromuzu göstermiştim zaten. Onların da kadrosu böyle. Oo, beşli defansları var. Gruptaki son maçımız olacak. Bakalım çıkabilecek miyiz? Başarılar Türkiye'm diyoruz. Başladık hemen maça. Sadilek. Orada verdi. Sucek. İsmail geldi. Açtı ortasını oradan Ahmetcan. Hakan. Hakan verdi İsmail. Sağ kanattan orada Arda Güler. Baktı arkadaşlarına. Tersi gördü hemen. Kenan'ı çok güzel gördü Arda. Kenan verdi Barış. Orada kaptırdık. Tekrar geldik Zima. Baktı arkadaşlarına, Bara gördü. O da verdi. Ve ilk golü yiyoruz orada. Offside mı? Ve offside oluyor orada. Uğurcan orada başlattı. Kenan. Kenan verdi. Sadilek. Verdi Barak. Baktı arkadaşlarına. Nereye verdi? Sol kanattan Kenan'la orada geldi. Kenan. Barış. Hakan. Şimdi orada Arda'yı görmek isteyeceğiz. Hakan. Hakan verdi Arda. Arda verdi Barış. Barış döndü. Barış Alper vurdu. İlk şutumuz orada kurtardı Stanek. Dakika 20. Merih vurdu. Hakan. Hakan verdi İsmail. İsmail baktı arkadaşlarına. Bara göremedik orada. Ahmetcan Kaplan. Merih. Orada Hakan. Hakan baktı. Sağ kanattan Mert Müldür. Mert Müldür şöyle baktı arkadaşlarına. Tersi gördü. Kenan'a gelir mi? Geldi Kenan. İsmail. İsmail baktı. Kötü verdi pasını bana. İsmail aldı tekrar. Barış. Barış verdi bir daha. İsmail orada ama kalecisine döndüler. Stanek.
Ciğerleri kedilere mundar eder.
Ahmetcan. Orada İsmail. Hadi İsmail diyoruz, geldik. Barış Alper. Sol kanatta Hakan Çalhanoğlu. Sol kanatta Kenan'ı gördü. Kenan baktı. Gitti. Hakan. Hakan verdi. Barış vurdu. Ve Stanek. Barış Alper'in ikinci şutu maçta. Stanek tekrar kurtardı. Ana gelmeden aldı hemen Kuça. Kuça, Merih. Çok iyi müdahale orada.
Kaan'a verdi ve ilk yarı 0-0 bitiyor. Çekya maçında Çekya 0, Türkiye 0. İkinci yarıda bakalım ne yapacağız. İlk yarıda Barış Alper'den 2 şut gördük. Kerem Aktürkoğlu oyunda ve Salih oyunda. Barış Alper'le ikinci yarıdayız. Salih. Salih. Salih aldı. Kaan'a verdik orada. Kaan baktı arkadaşlarına. Barış Alper orada. Tekrardan aldılar. Sadilek. Kaan gitti, açtı ortasını içeri. Ferdi Kadıoğlu. Ferdi'den müdahale orada. Tehlike bitmedi orada Ahmet. Ahmetcan. Salih. Mert. Mert Müldür'le gördük Arda. Arda Güler. Tersi gördü orada. Kerem'e gelmedi. Kofal baktı arkadaşlarına Sadilek. Sadilek vurdu üstten al. Gitti orada, sol kanattan gidiyorlar. Şut.
Unutulduk bak yine dönüşü yoktu.
Ve top ağlara gitti. Çekya 1-0 önde. Kim attı görmedim onu. Jurasek miydi? Yok. Okuyamam ki ben onu. Civan Civara. Civan Civara. Gol böyleydi. Uğurcan kurtaramadı onu. Ahmetcan. Salih. Orada verdi Hakan. Hakan verdi Arda. Arda gitti. Orada Holz. Mert. Mert Müldür. Orada verdi Hakan. Hakan verdi Arda. Arda baktı arkadaşlarına. Mert. Mert'i gördü. Mert açtı mı ortasını, olmadı Mert ya. Mert olmadı. Ahmetcan koşturuyor. Uzun oynamak istedik orada Ahmet'te. Sucuk kötü oldu. Kaptırdık orada. Kofala. Ferdi kovalıyor orada Ferdi. Çok güzel aldı Ferdi. Kerem'i gördük orada. Kerem tersi görmek istedi. Arda olmadı. Barak zorluyorlar. Salih. Salih aldı. Arda. Arda orada şimdi. Arda baktı, şutunu çekti ama Stonek. Stonek mi? Stanek. Stanek. Çok güzel vurdu Arda Güler. Merih Demiral verdi. Barış vurdu. Barış. Stanek tekrar Barış vurdu. Stanek tekrar başarılı. Ahmet artık son dakikalar 90+2 diyor hakem. Ve arkadaşlar maalesef 1-0 kaybediyoruz. Ve Çekya ile ikinci maçımız başladı şu anda arkadaşlar. İlk maç kesmedi ya. İlk maç çok hızlı bitti. 6 dakika sürdü hemen. Ve tekrar başlıyoruz maça. Holz. İsmail orada çok hızlı. Hakan zorladı. Hakan aldı. Hakan Çalhanoğlu Arda'yı gördü. Arda orada kaptırdı. Sadilek. Kuçta. Barak. Ferdi. Ferdi aldı. Sol kanatta şimdi Kenan'ı görsek orada olmadı. Tekrar verdik. Zorluyoruz orada. Hakan zorluyor. Hakan aldı. Hakan zorladı aldı. Kenan'a verdi. Kenan sol kanattan gitti. Baktı arkadaşlarına, açtı ortasını. Barış Alper olmadı. Uzaklaştırdılar defanstan. Ahmetcan. Ahmetcan olmadı. Kuçka. Kuçka verdi Şik. Merih Demiral. Uğurcan'a döndü. Uğurcan Çakır. Tekrar kaptırıyoruz orada. Barak. Barak verdi Kuçka. Sol kanattan açtı. Şik orada son anda defans çıkardı. 18. dakikada büyük bir tehlike orada. İşte sol kanattan orada son anda Uğurcan Çakır çıkardı. Korner. İşte Uğurcan'ın tepkisi de böyleydi. Korner onların. Sadilek kullandı. Ahmetcan karşıladı. Ferdi orada. Çıkaramadı.
Ve tekrar ağlara gitti top. Çekya tekrardan 1-0 önde. Kufal attı bu sefer. Kornerde Ferdi çıkartamadı bu sefer. 1-0 öndeler. Ahmetcan üzgün. Stanek mutlu orada. İşte tekrar izleyelim şurada. Ferdi çıkartamadı. Yanlış pas attık. Uğurcan da orada. Mert. Mert verdi Arda. Arda'dan çok güzel pas. Hakan. Hakan verdi. Bofal orada Kaan. Kaan kesti. Barış. Barış verdi Kenan. Kenan. Hakan oynadı. Barış olmadı defanstan. Korner. Zorluyoruz orayı. Bir daha Barış geldi. 4 numaralı formasıyla. İşte tekrar izleyelim. Verdik pasımızı. Barış ama tekrar takıldı defansa. Korner bizde. Korneri kim kullanacak? Arda kullanacak korneri. Hemen şuradan taktik yapmak istiyorum. Altı pas diyelim. Altı pasta kullanalım hemen. Arda şimdi gelecek. Kullandı. Açtı ortasını geldi. Barış olmadı bir daha. Şimdi Patrick Schick koşturuyor ama tutar mı? Tuttu Patrick Schick. Schick tuttu topu. Baktı arkadaşlarına orada tekrar çok güzel gördü Barak. Ferdi koşuyor. Barak mı Ferdi mi? Barak baktı arkadaşlarına. Mert Müldür orada çıkartamadı. Top bizde. Out. Ahmet. Ferdi. Kaan'a orada gelmedi. Sadilek. Kaan zorladı. Alabilir mi? Ahmetcan baktı. Ahmet orada. Merih çıkaramadı. İsmail zorladı. Çok zorladı İsmail. Sadilek. Sadilek baktı. Çok zorladı. Şik. Şik. Kofal ve Ferdi'ye çarptı. Korner onları tekrar. 40. dakika. Sadilek geldi. Açtı. Merih. Merih orada. Uzaklaştırın oğlum. Hakan. Hakan çok iyi. Arda Güler. Arda baktı. Barış Alper. Hakan'a. Hakan tekrar. Tekrar Barış. Arda. Arda kaptırdı orada. Takım komple ileride. Hakan açtı. Barış indirdi. Kofal. Sadilek. Bitti mi maç? Bitmedi daha. Barak verdi. Kuçka. Gol yemeyin. Gol yemeyin sakın. Meri orada. Uğurcan. Uğurcan çıkardı. İlk yarı 1-0 bitiyor. Orada tekrar Kuçka. Ahmet. Ahmet zorladı. Ahmet ne yaptın? Kaan. Kaan'a verdi. Enes orada gelmedi. Sucuk. Orada Salih. Salih. Arda. Arda'nın arkasında kaldı top. Ahmet pozisyonu bozdu. Hakan. Hakan zorladı. Aldı Hakan. Hakan verdi Arda. Arda orada. Enes. Enes aldı. Enes bir daha olmadı. Tekrar Stanek. Baktı arkadaşlarına. Ahmetcan'a gelmedi tekrar. Orada savunun. Savunmamız lazım. Ona Şik ve dışarı gitti Şik. Ferdi. Bir daha Enes. Enes. Kerem. Kerem orada Arda'yı görmek isteyecek. Olmadı. Hol. Kerem olmadı. Kaan. Enes. Orada tekrar Kerem. Kerem geldi. Kerem verdi pasını Arda. Arda'yla Enes'i gördük. Enes, Mert. Mert bir daha. Enes, Enes ne yaptın Enes? Taç. Taç bizde 81. dakikada. Tüm takım öne. Dakikalar 84. Kaan Ayhan açtı. Enes'e gelmedi tekrar. Ferdi. Ferdi de açtı ortasını içeri doğru. Arda'ya gelmedi bu sefer.
Şimdi de Mert Müldür. Mert sakin diyelim. Hayır ya. Hayır Mert, ne yaptık orada ya? Sakin diyoruz orada, olmadı ya. Maç tekrar 1-0 bitiyor. Yok, oynayamadım ya. Arkadaşlar videomuz burada bitti. Devam için abone olup like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.